Öğretmenimiz.
Evet.
Afiyet olsun hocam.
Hocam afiyet olsun.
Hocam afiyet olsun.
Buyurun.
Ben değil, bu arkadaşa buyuruyor.
Hocam tosta Hasan İnce dedi. <laughs> Mehmet abi. Hem tost var hem müzik var.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Teşekkürler.
Allah iyilik versin hocam.
İdare ediyoruz işte, ne yapalım ya.
<laughs> Abi sen ne yapıyorsun işte, hayırlı işler.
Haberlere devam.
Seni sormalı.
Aynen, magazine, muhabbete devam. <laughs>
İnşallah.
Şeker hastalığı da kalp hastası şeyi var.
Meşhur e, tostçu abimizi de çekseniz.
Evet, Balkanların en meşhur tostçusu.
Yakup hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler.
Yakup bak, bu şansını değerlendir.
Evet.
Bozkır'da bir tane profesör var, o da İsmail Demiröz.
Evet, İsmail Demiröz hocam bir tane canım, sıkıntı yok.
Demir hocam.
Hocaların hocası, ordinatöz profesör İsmail
Emekli emekli hocamız.
Anlat anlat, yoluyor anlat.
Demiröz.
Doktora gittim Konya'ya.
Bak iki tane şeyi yan yana buldum.
Saat ikiye on beş geçe.
Aynen, meşhur insanlar bunlar.
Bunu aldı.
Meşhur insanları buldum.
Dördü elde Halebeklerin kızdım çektim geldim.
Bir daha denk gelmez bunlar.
Bir daha denk gelmez.
Randevu da yaptım. Geçen.
Ama müsait zamanda Mehmet abi de getir.
Tek bir doktor var, sıra çok.
Bak adamlar dokuz yar, dokuz yarım yiyor doymuyorlar.
Kardiyolojiye gittim.
Bir bak bir de bunları çek. Gel gel.
Maşallah, geleyim abi.
Dok
Hüseyin Tezcan.
Bak rekor on iki yarımla Ali Bey'e ait.
<laughs> Abi dur, on iki yarım mı? Ne yaptınız oğlum siz?
Yakında geçeceğim onu geçeceğim.
Alacak bak şu, şu var ya şu, şu gördüğün adam dört yarımdan
Yakında bu adamı geçeceğim.
Camış tenekesi başka hiçbir şey değil.
aşağı yemiyor. Şu gördüğün adam on iki yarım, şu gördüğün adam dört yarım.
Maşallah maşallah, ne yaptınız siz ya?
Kızlar zaten sekiz yarım yiyorlar.
Deveyi götürmüşsünüz resmen. <laughs> Oh.
Bak Esma da buna saklanıyor. Bu en en garip bu.
Allah'ın kitabını seversen şunu yayınlama bak.
O bir yarımla doyuyor.
Bunun rekoruna ortak olacağım.
Çık, çık bir yan, çık.
Ya geçeceğim ya ortak olacağım.
Geçeceksin yani.
İnşallah ileride.
Tamam. Sende potansiyel var.
Yakup abi rahatsız olma da bir